Yine baştan yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar bugünkü videomuzda biliyorsunuz P U B G Mobile'in şurada arena modu var. Bu ne zaman gelecek? Bununla alakalı sizi bilgilendireceğim gençler. Bu arada bunun geçici gelme ihtimali de var gibi. Ama gelmeme ihtimali de var geçici. Şimdi arkadaşlar normal güncellemeden bakacağız. Ayrıyeten başka yerden de bunu e, tasdikleyeceğiz diyelim. Ama bazı tarihleri farklı. Şimdi buraya bakarsınız. Bu arena modunda rank kasma kısmında sağ üst köşede tarihi var. Nisan'ın yirmi birinde arkadaşlar etkinlik başlıyor. Mayıs'ın beşinde bitiyor. Şimdi bu Mayıs'ın beşinde bitiyorsa e, acaba diyorum arena modu süreli mi? Yorumlar kısmına fikirlerinizi yazın arkadaşlar. yirmi birinde geliyor. Tabi yirmi birinde arena modu gelirse güncellemede gelir mi? Onu bilmiyoruz şu an. Onunla alakalı bir bilgi olursa onu da paylaşacağım. E, yirmi birinde arena modu arkadaşlar oyunda açılacak. Şimdi gelelim diğer olaya. Buradan bunu inceledik değil mi? Ha, bu arada şu kısmı zaten biliyorsunuz. Altın, elmas olursanız bunu alıyorsunuz. İşte ilk bine girersiniz de arkadaşlar event yani etkinlik kısmında böyle bir e, arena ünvanı alıyorsunuz. V S ünvanı. Şimdi geçelim şeye. Asıl konuya. Nerede abi bizim şeyimiz? Şimdi buraya da bakarsanız bunun tarihini biraz göstereceğim. Şu ekrandaki bir dokuz tarihine bakmayın, o farklı bir şey. Bu da yine arena etkinliği arkadaşlar. P U B G Mobile'in kendi sitesinde var. Burada da yeni kasalar var. Buradaki görevleri günlük tamamlayacaksınız. Günlük görevler var. İşte bir tane arena rank maçı yap diyor. İşte on kill al diyor rank maçında. üç tane rank maçı kazan diyor. Bunlardan puan topluyorsunuz. Bu puanlarla beraber günlük arkadaşlar gördüğünüz gibi yirmi, otuz, kırk puan. Sandıklar da elli, yüz, iki yüz puanla açılıyor arkadaşlar. Bunun içinden de e, oyunla alakalı işte silah deseni olur, elbise olur, böyle şeyler kazanıyorsunuz. Burayı geçelim. Şimdi olaya gelelim. Buradaki etkinlik arkadaşlar, bu etkinlik ayın yirmi biri ile otuzunda bitiyor. Yani yirmi bir Mart şey Nisan'da arena modu, rank arena modu yüzde doksan dokuz nokta dokuz oyuna geliyor arkadaşlar. Bunların hepsini P U B G Mobile'in paylaştığı şeyler. E, otuz Nisan'da bu etkinlik bitiyor. beş Mayıs'ta da o diğer etkinlik bitiyor arkadaşlar. Güncelleme kısmındaki. Tabii büyük bir ihtimalle de güncelleme bu e, iki hafta içinde de gelecek diye düşünüyorum. Çünkü arena modu büyük bir ihtimal güncelleme gelmeden gelecek. Şu an normalde oyun içinde olan bir mod diye düşünüyorum ve çünkü bir önceki güncellemede çıkmıştı e, beta sürümünde ve direkt ekleyecekler. Nasıl kış modunda olduğu gibi kutup modunda arkadaşlar.
Bu da rütbeli arena günlük görevlerini tamamlayarak etkinlik puanını topla diyor. Puan hedeflerine ulaşarak ödülleri kazan. Ayrıca etkinlik sayfasından on iki saatte bir malzeme kutuları açılacak. Ee, sihirbaz yardımcı seti ve silah uzmanlığı X iki kartı gibi rastgele ödüller. Dediğim gibi yani silah e, deseni olabilir, elbise olabilir. Bu şekilde kasalardaki ödülleri kazanabileceksiniz arkadaşlar. Arena modu e, herhangi bir sıkıntı olmazsa arkadaşlar yirmi bir Nisan'da geliyor. Ama geçici bir mod olabilir, olmayabilir. Yorumlar kısmına geçici mi kalıcı mı olacağı hakkında fikirlerinizi yazabilirsiniz arkadaşlar. Bundan sonra bir gameplay videosu olacak. İsteyen arkadaşlar onu da izleyebilirler. Hepinize iyi seyirler. Evet, alan Mita Power'da. Biz nereye atlayacağız? Şuraya. Hemen gidelim. Şu hemen en yakın binaya gireceğim. Büyük binaya. Kesinlikle gelen vardır. Aa, yok mu? Aa, var bir takım. Biraz yedi. Deminkinin arkadaşı. Aha. Gördünüz mü çakalı? Hadi bakayım. Kar doksan sekiz de almış. Şuralara bir bakayım da belki bir şey vardır. Ya şu an tek sıkıntı mermi yok. Uzi var ama hı, birazcık mermi oldu. Bu direkt bana daldı herhalde. Aynen.
Şurada birileri var mı merak ediyorum. Genelde olur. Yani buraya atlamayıp oraya atlayan da çok adam oluyor. Neyse biz yolumuza devam edelim. İçeriye doğru giriş yapalım. Gelenleri temizledik zaten. Hadi bakalım. Şuralara girsem. Aha. Allah'ım. Lan süper oldu. Bu ne? Ya. Böyle bir şey yok ya. Vallahi billahi böyle bir şey yok ya. üç seviye set. Aha. Oradan gelenler var. Şimdi bu drop'a gelen olur. Drop mu beklesem ne yapsam? Dur bakayım bir. Aha. Karşıda iki kişi var bak. Karşıda çatışıyor. Açtı burada bir keskin nişancı odaklı işte. Hadi gelin lan, burada drop var. Durun bakalım, onları bir izleyelim. Abi alan mükemmel daraldı ya. Ben bir yere gitmiyorum. <laughs> Milletin drop'a gelmesini bekleyeceğim. Son sekiz. Hadi bakayım. Hadi böyle bir canı drop çeken yok mu? Bak hala duman üstünde. Sıcak. Hadi lan gelin biriniz. Ha geliyor. Allah geliyor. Herhalde gelir. Geçişini gördük ama geliyor. Vallahi geliyor. Nasıl koşuyor şuna bak. Şimdi bak sağ altta biri var. Şurada gözüküyor gördüğünüz gibi. Bunlar diyor ki ulan bu drop'u yemişler. Çünkü aha bunlar beni arkalamaya mı çalışıyor lan?
Bunlar niye oraya gitti? Adamlar tepeye çıktı ya. Dur. Hareketlenmeyelim. Ha, sağdan biri geliyor. Tepe iki. Sağ bir üç. Bir kişi yok piyasada. Oha. Bunlar çıkacak. Aha, geliyorlar. Onlar tepeden devam ediyor. Ben de arkalarından mı gitsem, ne yapsam? İndi. O yattı herhalde. Bak bunlar da yatıyor. Diğeri nerede? Diğeri hiç göster. Allah'ım, drop mu geliyor lan yine? Lan kafama drop düştü. <laughs> Oğlum bu ne lan? Full drop. Hemen alandayım. Bir tanesi çıksın. Bunlar başka birini arıyor. Ha, bu ikisi kaldı.
<laughs> Abi adamlar hayatının şokunu yaşadı ya. <laughs> Çok rahat geziyorlardı. Yapacak bir şey yok. beş kilimiz var. beş yüz üç hasarımız var. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bu arada çok şanslıydım. İki tane drop resmen kafama düştü. <laughs> Güzel maçtı bence. Ee, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.